Amerika eğer Suriye Kürtlerin koruma güvencesi verirseniz askerlerimizi çekeriz dedi. Ne düşünüyorsunuz? Suriye Kürtlerinin koruma güvencesini verirseniz askerlerimizi çekeriz dedi.
Türkiye mi güvence verecek?
Evet.
Veriyor zaten. Oradaki teröristleri yok.
Askerlerini çekerler mi peki sizce Suriye'den?
Çekerse iyi olur. Çekerse iyi olur. Ha çekse de çekmese de Tayyip abim bu işi halledecek yani.
Şu anda devletin politikası yanlış. Türkiye Cumhuriyeti bundan 7-8 sene evvel Irak, Suriye'yi tamamını işgal edecekti. Terörün kökünü kazıyacaktı. Ne Amerika, ne Fransa, ne Rusya, ne Çin, ne Japonya bu işe karışamazdı. Dış politikanın yanlışlığından kaynaklanıyor. Ben makine mühendisiyim, İktisat Fakültesi mezunuyum. Ben 2 tane üniversite bitirdim. Ben sıradan bir vatandaş değilim yani. Ben 50 sene siyaset yaptım.
Teşekkür. Hangi partiden?
CHP'de yaptım, ayrıldım. Doğru yolda yaptım. Ana vatanı kurduk, oradan ayrıldık, doğru yolda yaptım. 30 senede doğru yolda yaptım.
Sonuç hiçbir partiyi desteklemiyorsunuz.
Şu anda hiçbir partiye oy vermek niyetinde değilim. Çünkü verilecek taraf yok.
Teşekkür ederiz.
Çeksinler bence de. Hani bizim ne işimiz var ki Suriyeli? Yani Suriye Kürtleriyle işimiz yok bence.
Türkiye'yi
Güvence verirseniz yani oradaki unsurlara biz Suriye'den çekiliriz dedi ABD. ABD'nin Orta Doğu'dan çekilebileceğine inanmıyorum. Hiçbir zamanda olamaz bu. Çünkü çıkarları orada bitmedi ki. Yani onların çıkarları bitmesi lazım ki oradan çekilmeleri için. Kesinlikle bu olmaz. Afganistan'dan çekildiler mi diyorsunuz? Yani mümkün değil.
sizce çeker mi askerlerini Amerika?
Yani Amerika'nın projelerinin öyle kısa süreli olduğunu düşünmüyorum. Yani onların amaçları bellidir zaten. Sanmıyorum ya Amerika oradan kolay bir şekilde çıkacağını düşünmüyorum. Sadece çıkarsa da başkandan dolayı çıkar, şu anki başkandan dolayı.
Yani Irak'taki üslerine geri çekeceğini duydum. Yani kontrolünü ellerinde olur her türlü orada. Yani siyasi olarak, asker olarak olmasa da bırakacaklarını düşünmüyorum ben de. Yani üs olarak belki çekilebilir ama ya sonuçta bir sözleri geçecek orada.
Şimdi ben AK Partili olarak Suriye politikasının başlı başına yanlış olduğunu söylüyorum yani. Yani bugün Türkiye'miz 3,5-4 milyon mesela Suriyeli kaldırmaz. Kaldıramaz daha doğrusu. Çünkü niye burada kendi vatandaşım iş bulamıyor, ben bulamıyor. Bir tane göbekte, bir tane el arabasında nargile içecek, bilmem ne içecek. Anlıyor musun? Bu yanlış bir. Hani Tayyip Erdoğan'ın en büyük yani şeyi o. İslam ama bütün Avrupa ülkeleri ne yaptı? Hepsi geri çekildi. Ne oldu? Gene Tayyip Erdoğan'ı bıraktı. Yani bugün Tayyip Erdoğan'ı biz seviyoruz. Bu gerçek yani.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Aynı.
Aynısı, vallahi aynısı. Hakikaten yani ben görüyorum şu eskiden Türkiye nasıl, şimdi nasıl? Şimdi çok güzel. Yani eskiden Bakıyorum hastaneler, sıra var, kalabalık var.
Türkiye'de mi
güzel değil. He? Türkiye'de evet.
Almanya'yı
beğenmedim. Ben burada geldim, temelli geldim Almanya.
Amerika eğer Suriye Kürtlerini koruma güvencesi verirseniz Suriye'den askerlerimizi çekeriz dedi. Buna nasıl bakıyorsunuz? Sizce Amerika çeker mi askerleri?
O çekmez. O çekmez. Aslında şu anda yerleşeceğini yerleşti. Füzelerini, her şeyini yerleştirdi. Ben bir Kilisli olaraktan iş imkanı bizim kilisimizde hiç kalmadı diyebilirim. Çünkü neden? 10 liraya Suriyeli çalışıyor. Adam normal 40 lira 50 liraya çalışan işçimizi çıkarıyorlar, Suriyeli alıyorlar. Aynı bunun gibi Amerika'da çekilmeden önce oraya yerleşeceğini yerleştirdi.
Siz ne düşünüyorsunuz? Sizce askerlerini Amerika çeker mi Suriye'den?
Bir fikrim yok.
Benim de bir fikrim yok.
Amerika eğer Suriye Kürtlerini koruma güvencesi verirseniz askerlerimizi Suriye'den çekeriz dedi. Sizce Amerika askerlerini Suriye'den çeker mi?
Bence bu biraz da Trump'ın kendi iç siyasi politikalarına bağlı. Çünkü onun da orada şu an çok sorunları var. MIT, FBI ile sıkıntılar yaşıyor. Başkanlıktan da alınabilir. Ama eğer başkanlıktan alınmaz ve görevine devam ederse bence Amerikan kuvvetleri Suriye'den çekilecektir.
Tam anlamıyla dediklerini yapacaklarını sanmıyorum. Elbet başka bir şey vardı yani.
Bence de yani bir blöf tarzı bir şey olabilir yani onlarda bir şeylik var.
Ya ben çekeceğini sanmıyorum. Sonuçta orada yeraltı kaynakları var. Çekse bile Suriye'den çıkıp başka bir yere gider diye düşünüyorum. Başka bir yere.
Yani politikalarını uygulamaya sokmak için, zaman kazanmak için söylenmiş bir sözden başka bir şey değil bu.
Amerika çekmez.
Sizce?
Ya Amerika Suriye'den ister çeksin askerleri ister çekmesin. Zaten biz Suriye'de yaşayan Müslüman olsun veya Kürtler olsun onlara gereken değeri verdik. Yani onlar bizim kardeşlerimiz, hiçbir yandan sıkıntı yok. Burada yaşamaya da hakları var yani. Kimse niye bu ülkede Suriyeli var? Gitsinler artık, istemiyoruz. Yarın öbür gün biz de aynı duruma düşsek ne olacak yani? Yani bize kim açacak kapısını? Bizim kimsemiz yok. Bari biz başkalarını açalım da biraz sevaba girelim.
Ne düşünüyorsun? Sizce çeker mi?
Amerika kalleştir, çekmez.
Amerika'nın askerlerini çekmesi bir şeyi değiştirmez. Hali hazırda orada bulunan yani terörist güçleri vesaire örgütler de zaten Amerika'nın kontrolünde olduğu için sadece resmi olarak desteğini çekmesinin hiçbir anlamı olmaz.
Çekmez.
Neden çekmez?
Ya çekeceğini çekseydi şimdiye kadar zaten çekerdi diye düşünüyorum ama yani orada büyük bir pasta var. Amerika o pastayı kolay kolay bırakacağını düşünmüyorum. Kendi nacizane görüşüm yani artık.